Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoya. Bugün eee, Farming Simulator yirmi iki oynayacağız. Bu karşımda gördüğünüz nigga <laughs> bu arkadaşla. Fatih oyundaki sesini kapatsana lan. Oyundan sesin geliyor.
Nasıl kapanıyor?
Bilmiyorum.
Hı?
<laughs> Oğlum bu çiftliğin adı ne lan? <laughs>
<laughs>
Oğlum bu çiftliğin adı ne Fatih? Neyse arkadaşlar.
Ses nasıl kapanıyor oyundaki?
Ya bilmiyorum kral, ayarlardan mayarlardan bul da kapa şu sesi.
Ya başlarım şimdi sana. Nesne yetkinleşti.
Dur, çiftliğe katıldım.
Boşaltma.
Oha. Oğlum bu arada oyunun ayarlarından parayı T L yapabiliyordun. Eğer bu mod var mı bilmiyorum, bir bakayım. Ha, yokmuş. O zaman dolar cinsinden. Fatih.
Hı hı. Sesi kapatmaya çalışıyorum ya.
Oğlum hızlı kapa şunu.
Ya bu ses nasıl kapanıyor ya?
Bak kral.
Başlayacağım şimdi.
Aa, buldum. Fatih.
Nasıl?
Ee, şimdi S C'ye bas.
Hı.
En yukarıdan
Bastım.
dur bir saniye. En alttan dördüncü. En alttan.
Evet.
Sonra kendi üstüne tıkla, orada solda bak.
Tamam. Tamam bitti.
Heh. Tamam reis. Şimdi bizim ee, hemen bir nereden araba alıyoruz?
P'ye bas.
Ha tamam. Bir tane orta boy traktör alalım diyorum.
İki tane alalım.
Bir tane küçük ya da iki tane orta mı alsak?
İki tane orta alalım.
Tamam, benim şu D L C'lerle yüklediğim D L C'lerle yüklediğim bu doksan beş bin dolara iki tane şey var.
Birisini sen kullanın, birisini de ben kullanırım.
New Holland'ın en sonda T yedi serisi var.
Bir tane Divon'la alak, bir tane de farklı bir şey alak. Ne diyorsun?
Dur o zaman bir tane benim o en sonda dediğim T yedi var doksan beş bin dolara. Bir tane ondan alalım.
Ya da su iki yüz onluğu mu alak la? Bunun durusu daha güzel.
Bir tane de o zaman ne alabiliriz? Kral bir tane de çok pahalı bir şey almamak lazım.
Dur,
Bir de yüz yirmi beş bin dolara bir tane var. Bu e, M
yo, dur.
Şeyi alıyorum neydi? Yani New Holland'ı alıyorum.
Tamam, al onu. O zaman bir tane de şalak mı? Ee, bir tane de küçük alak.
Ne?
Ne diyorsun?
Bir saniye bakacağım. Geliyorum. Bekle sadece.
Ben küçük traktörlere bakıyorum bir. Böyle seksen doksan bin dolarlık. Burada D L C. Aa, seksen üç bin dolarlık New Holland'ın T beş serisi var. seksen üç bin dolar küçük traktör. Ya da daha ucuz bir şey de alabilirim. Mesela
New Holland alma ya.
ne alak?
Farklı bir şey al onu da.
Orta boy mu küçük boy mu alak? Ya da büyük büyük boy.
Bir saniye satın al. Şunu bir satın alalım. Şimdi küçük boylardan. Hmm. Gene orta boy alak. Büyük boya paramız çok yetmez.
Tamam, bir tane daha orta boy. O zaman şu şey alalım. Ee, en baştaki M F altı bin yedi yüz S alak. yüz yirmi iki K'ya.
Ee, bir saniye. Daha güzeli var mı?
Ya da yüz yirmi beş K'ya M F yetmiş beş de alabiliriz.
yedi S. Ya da Zondere de var.
Ya da John Deere de olabilir, kırk yedi elli beş John Deere. Ama o çok yavaş gidiyor. Onun motoru güçlü değil diye biliyorum. Ama güçlüymüş lan.
Landini de güzel ha. Landini.
Dandini dandini. Ama yüz elli K pahalı kral. yüz elli çok. Ya bence John John Deere alak kral yüz sekiz buçuğa.
O zaman F e,
Ya da Valtra. Am- He, bilemedim kral ya. Ya da Zetor mu alsak yüz otuz bin dolara. Ama bunun motoru güçsüz kral. Motoru zayıf. Motoru güçlü bir şey almalıyız.
e, yedi S alak. yedi, o motoru güçlü bir şey istiyorsan kral. Klas alacaksın o zaman.
Kral bence o John Deere kırk yedi elli beş. Bence.
Tamam. Alayım mı ha?
Tamam, al bakayım.
Tekerlek durumu geniş mi olsun? Geniş olsun.
Kral pahalı olmayacak bir şey al.
Tamam.
Oha, G P S on beş K. iki yüz.
Aldım kral.
Tamam.
Bin gel traktörlerin yanına. Oy. Anam.
Oy.
Evet. Nasıl çalıştırıyor? Dur.
Kral zaten ben de bildiği gibi çalışıyor. Harita nasıl açılıyor? Dur bakayım.
Oy.
Tamam, açtım.
Harita.
Biz şu an buradayız. Biz arsa almalıyız kral önce.
M.
Bir arsa alalım.
Hem. Ha dur.
Nereye alalım?
Ekipman da alak da öyle gidelim. Boş boşuna gitmeyek.
N- e, ne dedin?
Şimdi bir arsa alak. İlk önce bir arsa alak.
Hangi arsayı alalım?
Bakalım. Bir saniye bakalım hemen. Sence
E, kral arsanın fiyatlarını nereden görüyorum?
Hmm, onu ben de bilmiyorum bak şu an.
Aa buldum. Ee, kral en üst var ya, oradan topraklara tıkla. Bak en üstte, altta zaten X işaretiyle toprak var. En üstte.
Tamam, gördüm.
on sekiz numara iki yüz dokuz bin dolar. on sekiz numarayı alsak mı?
on sekiz hemen bakıyorum.
Hem büyük bir tarla.
yirmi dokuz nasıl?
Ee, yirmi dokuz nerede reis? Kral yirmi dokuz uzak değil mi? Ama yirmi dokuzun yerinde şu yan taraf bizim o yirmi dokuzda.
Tamam, onu bilmiyorum.
Bu ya da kral böyle daha küçük arsalardan da başlayabiliriz. Mesela on dört numara gibi.
Bence biz iki tane arsa alacak kuzen.
Kral iki arsa çok olur.
Beni dinliyorsun.
Bence gel direkt ben sana diyeyim on sekizi alalım.
Yoksa biz para kazanamak.
Ya da oğlum yirmi dokuz da olabilir ha. yirmi dokuz hem büyük hem de e, şey çok fazla bir park da yok. Yani fark da yok.
Tamam, yirmi dokuz al.
Tamam ben alıyorum. Ama yirmi dokuzda ne ikili? Ha hiçbir şekilde değil, çok güzel. Alıyorum.
Ha.
E, haritayı çevir. Bakiye nasıl alıyoruz?
Ben alayım mı alamıyorsam?
Ne? Nasıl alacağım ki?
Daha ben alıyorum, bekle uzan. Sen hiç uğraşma.
Tamam.
Topraklar satın al.
Hı.
Tamam, aldım. Şimdi ne diyecek?
Arabayı nasıl durduruyoruz? Stop ediyoruz.
Benim bildiğim E ileydi. E ile iniliyor.
Eyle iniliyor.
F bir ile bakalım.
Kral sen bir bak, ben lavaboya gidiyorum hızlıca.
Hmm, tamam. Harita dokuz ile bu ne? Ha, F bir Alt C Alt C.
Dolu ya. Doğru geldim. Ne yapıyoruz? Neyle durduruluyor?
Bir saniye. Onu öğreniyorum.
Tuşlar. Nerede yazıyor ki acaba? Ha, burada. Ha, inş.
Neymiş?
Bakıyorum. Ee, bende enter tuşu. Yo, olmadı. Motoru çalıştır, durdur. Aha. Yo. He. Motoru çalıştır, motoru durdur değil mi?
He.
He. Niye olmuyor ya?
Motoru çalıştı. Bende de enter.
Bir araçtan insene.
Acaba inince stop ediyor mu?
Aa kral, inince otomatik ediyormuş. Onu ayarlardan açmamışız, tamam.
He. Ediyor.
Kral, orada mavi olan. Sen hangisini istiyorsun? Hangisini alacaksın?
Ben mavi severim kral.
Kral, sen erkek adam değilsin. Erkek adam John Deere kullanır. Tamam kral, biz e, <laughs> sesin gelmiyor.
Sesin gelmiyor.
Dur bir in araçtan kral, in. İn bir sohbet edelim.
Hı hı.
İn. Gel bir şimdi. Bak, P'yi aç. Şimdi aç.
Açtım. Hı.
Ee, sonra bizim bir öncelikle ee, pu- saban mı alalım?
Ekmek için ne lazım?
Biz ne ekeceğiz?
İlk önce bir ekici alak. Bekle. Hmm. Ekiciler mi?
Kral, indirime baksana.
Ekicilere tıkla.
İndirimli şeyler var ha. Onlardan John Deere'nin biçer şeyini mi alsak? Ama onu sonra yaparız ektikten sonra. Daha neyimiz?
Dur şimdi ekicilere tıkla. Ekicilere tıkla.
Bir saniye kral. Ben ne yapacaktım? Ayarlar. Oyunun ayarları nerede? Bir saniye. Oyun ayarlarından bir şey bakacağım. Ee, şey açık mı? Bu e, yabani bitki falan.
Niye diyeceksin onu? Bilmiyorum.
Hayır. Yani eğer açıksa şey alacağız. Ee, adı neydi? Sprey.
Biliyorum.
Yazmıyor oğlum.
Açıktır ya yüzde doksan.
yüzde doksan senin yapacağın işi.
Hele
Neyse. Oyundan çık değil. Şimdi biz hangi aydayız? Bir söylesene.
Ağustos.
Ağustos'ta ne ekiliyor? Kanola ekiliyor. Kavak ekiliyor.
Kral Ağustos'ta bir bok ekilmiyor. Ağustos'ta kanola ekiliyor. Z- e, zeytin ekiliyor. Başka bir bok yok. Ama Eylül ayına gidersek buğday ve arpa dikebiliriz.
Hmm, Eylül ayına nasıl gidecek?
Ee, gidip uyumamız lazım. <laughs> Ya da zamanı hızlandırma var mı? Bende eskiden o mod vardı.
sekize bas, hızlanıyor.
Ee, yani evet öyle. Bakalım. Biz en son ne yapıyoruz? Ha tamam. Buradan. Ee, oyunun tuşlarına nereden bakıyoruz? Hmm, buradan değil. Neden miydi? Nereden mi? Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. S C. Aa, buradan motoru çalıştır. El aracını. Hah, Alt C.
Sos. Ne?
Ve çıksak mı, bizim burada saat on iki buçuk oldu.
Tamam. O zaman ben niye boşaltmayı açtım?
Ben oyunu kaydediyorum aha.
Evet arkadaşlar, bugün bir bölümün sonuna geldik. Bundan sonraki bölümler için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Eyvallah.